Azıcık daha sıkma. Tamam, tamam. Şimdi şu kolunu
Evet.
at ayağın üzerine. Tamam, gel. Bu kadar. Bu kadar.
Tamam.
Tamam. Tutabiliyorsun.
Ne? Ha, buldum buldum orada.
Ver. Tamam mı?
Göktuğ soy ismi neydi bunun?
Uluköylü.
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 Gel gel. Devam et aşağı. Gel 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 gel. De, gel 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 devam et.
Aşağı aşağı.
Ortalayıp kaldırıp koyacağız.
Çözelim bunları. Bunları çözelim mi? Açalım bunları.
Kaldır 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 kaldır.
Aslan.
Tamam.
Motor yok değil mi sende burada şimdi?
Tamam.
Var burada. Tamam. Ee, çektiririm ben. Sen adamla devam et.
Tamam. Biraz çekmen lazım seni.
Hasan sen de atla yavrum yerine. Haber bekliyorum senden. Ne?
Paket var bir tane de
Selam.
Sende var mı?
Tutabiliyorsun.
Tamam sen paketi devam et. Son on iki, on iki gitsin. Takip et, bana haber ver. O bir kalksın bekle. Gelsin mi?